İçin Ufuk Özdoğan'a teşekkür ediyoruz ve buradan dönüyoruz stüdyoya. Grant Thornton Türkiye Ortağı Ahmet Cangöz bizimleydik. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi varlık barış dedik ama bugün bütçe rakamları geldiği için ben izninizle hızlıca onunla başlamak istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Tabii.
Özellikle bugün gelen rakamlara baktığımızda Temmuz ayındaki altmış dört milyar T L'lik açığın yanı sıra e, oradaki detaylardaki arkadaşlarımız da şimdi grafiği ekrana getirir. E, Kümüle rakam artıya dönmüş durumda. Ama nereye evrilecek, ne söylüyor bize detaylar?
Şimdi zaten bu ekranda da gördüğümüz gibi bu açık geçici olduğu anlaşılıyor. Çünkü yıl sonunda iki yüz yetmiş sekiz milyar toplam açıkla bağlamayı planlıyoruz. E, revize bütçe yapıldı biliyorsunuz yıl ortasında. E, orada benim en çok tabii birçok kamuoyundaki bu konuyla ilgilenen kişinin de dikkatini faiz gelirlerindeki artış çekmişti. E, faiz gelirleri yüz seksen milyar liralardan üç yüz otuz milyar liralara planlandı. Dolayısıyla yıl sonunda e, faiz giderleri, özür diliyorum faiz gelirleri değil. Demek ki yıl sonuna kadar bu bütçenin içinde şimdilik tahmin edilen üç yüz otuz milyar e, faiz e, gideri olacak. E, önemli e, kısmı da bütçe açığının oradan geliyor. Yoksa aslında vergi e, gelirleri, e, faiz dışındaki tarafına baktığımızda bütçenin vergi gelirleri performansı fena gitmiyor. E, bu geçen yıl yapılan e, vergi affının gelirleri devam etti. E, Mayıs ayında e, iyi bir vergi tahsilatı oldu. E, Ö T V'deki e, artışlar, e, çeşitli fiyat e, düzenlemelerinden ve Ö T V düzenlemelerinden kaynaklanan artışlar aslında vergi performansını iyi etkilemişti. E, bu e, bütçenin bu fazlasının da e, şu andaki e, yeni açıklanan Temmuz bütçesinin ben aslında yine e, vergi performansından kaynaklandığını düşünüyorum.
Hmm.
E, tabii e, çeşitli cari transfer harcamaları, e, gerek e, hala pandeminin etkisiyle devam eden e, devlet destekleri olsun, e, gerekse de bu işte kur korumalı mevduatın etkisi, e, çeşitli faiz ödemeleri, e, aslında bütün iyi performansları, gelir tarafındaki iyi performansları silip süpürüyor. Gerçekten çok büyük bir e, faiz kaynaklı açıkla karşı karşıyayız.
Şimdi Temmuz özeline baktığımızda, şimdi bütçe giderleri diye bakacak olursak mesela yüz elli bir nokta üç yüz kırk yedi milyar T L.
Evet.
Sadece Temmuz'daki faiz giderleri.
Doğru.
Cari transferler altı yüz on yedi milyar ve cari transferlerin detaylarına bakacak olursak da orada da hazine yardımları diye geçiyor.
Evet. Hazine yardımları diye geçiyor.
Yani gider kaleminde tabii, işte mesela tabii ki personel giderleri çok yüksek. Son dönemde yapılan herhalde zamlar değil mi?
Hı hı.
Asgari ücret artışı orada üç yüz yirmi iki milyarın üzerine gelmiş.
Tabii.
Yani bir yandan da seçim hazırlandığımız için nasıl değerlendiriyorsunuz bu tabloyu?
Bu tabii çok yarım saat önce açıklanmış bir veri.
Evet.
E, detaylarını e, irdeleyemedik henüz. E, tabii tahminlerimizi şimdilik kabaca söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, cari transferlerin içinde genellikle dediğiniz gibi hazine yardımları oluyor.
E, çeşitli teşvik ödemeleri, tarım destekleri e, gibi e, kalemler oluyor.
Hı hı. Doğru.
E, bu tabii bu desteklerin artması bir yanıyla e, tabii e, pandemi olsun, e, bu, içinde bulunduğumuz ekonomik güçlükler nedeniyle e, çeşitli aktarımlar sebebiyle olsun. E, bir yandan ihtiyaç tarafı var ama e, seçim hazırlıkları da sanki böylesine kocaman hızla yükselen bir eğri onu düşündürüyor.
Hı hı.
E, bunu herhalde gün içinde e, izleyeceğiz, hep beraber irdeleyeceğiz. İçinde neler var bakacağız.
Peki K K M rakamlarını da hatırlatalım. Temmuz itibariyle yirmi üç nokta dört milyar T L bütçe üzerindeki etkisi olmuş. Ee, yılın tamamında ise altmış milyar T L'ye geçmiş Ahmet Bey.
Evet. Şimdi tabii bizim e, K K M e, aslında devlet teşvikleri, yardımları dediğimizde iki türlü görüyoruz. Bir, devletin alması gereken ama almadığı paralar var. Birçok teşvik unsuru böyledir. Ee, örneğin kurumlar vergisi istisnalarının birçoğu böyledir. Kurumlar vergisi alacakken almıyor. Bir de destek dediğimiz bütçeye para koyuyor. Bu paralarla bunlar aktararak e, piyasaya, işte diyelim yatırımcıya destek oluyor. Hı hı. İki türlü aslında devletin yardımları. Şimdi bizim genellikle e, kur korumalı mevduatı tartışırken üzerinde durduğumuz tarafı bu destek tarafı. Yani e, devlet hazineye bir, e, bütçeye bir para koyuyor. Diyor ki e, bankalar yüzde on yedi faiz ödesin, farkını da ben ödeyeceğim. O aslında bir destek. Bütçeden işte bu şekilde hı hı. bir çıkış oluyor. Görmediğimiz, hesaplayamadığımız tarafı ise e, özellikle kurumlara kur korumalı mevduat nedeniyle sağlanan istisna. Orada çünkü e, bu istisna olmasaydı kurumlar e, gerek bankalardaki gerek kasalarındaki dövizleri e, dönemler itibariyle değerleyeceklerdi. Bunları bozdurmasalar dahi ortaya çıkacak olan kur farkından vergi ödeyeceklerdi.
Dolayısıyla K K M istisnasından dolayı o kurumlar vergisinden de aslında, dolayısıyla bütçe üzerine aslında çift yönlü bir baskıdan bahsediyoruz.
Biz bunu da almayarak aynen oradan da feragat ediyoruz. Çift yönlü, evet, çift yönlü bir yükü var. Biz şimdi tabii bütçeye konulduğu için K K M'nin bu taraftaki destek tarafındaki yükünü görüyoruz. Aynen dediğiniz gibi yirmi üç milyar, altmış milyar diye rakamlandırıyoruz.
Hı hı.
Diğer devletin almaktan vazgeçtiği paraları böyle kolay hesaplayamıyoruz.
Hmm.
Bir de o etkiyi unutmamak gerekiyor.
Çok haklısınız. Hemen hızlıca bir o tarafı da ben ekrana getirmeye çalışayım. Genel bütçe gelirleri tablosuna baktığımızda da en azından kalemlerde ne var? Tabii ki yine en yüksek vergi gelirleri tarafı olduğunu görüyoruz ama bunun içerisinde ne kadarı kurumlar vergisi, dolaylı vergiler var, işte Ö T V vesaire var.
Tabii. Tabii.
Toplamda bir nokta iki trilyon olmuş Temmuz'da ki vergi gelirlerine bakıldığında.
E, mesela Haziran verisine ben bakmıştım. E, genellikle vergi, vergi gelirlerinin e, gerçekleşme oranları yüzde kırk sekiz kırk dokuz mertebelerindeydi. Yani yılın ortasında demek ki tahmin edilen vergi gelirlerini e, toplamışız. E, kurumlar vergisinde ise yüzde yüz sekiz yüz onlar vardı. Kurumlar vergisindeki özellikle e, kurumlar vergisi oran artışı yapıldı biliyorsunuz.
Hmm.
yüzde yirmi üçe inecekken yirmi beşe çıktı finans kesiminde.
Finans kesiminde tabii karlılığı çok arttı.
Doğru.
E, oradan geldiğini düşünüyorum bir miktar kurumlar vergisi performansının. E, karlar genel olarak şirketlerin karları enflasyonla beraber arttı. Orada bir e, bunun da detayını merak ediyorum aslında, bakmak istiyorum bir an önce.
Peki Ahmet Bey, son olarak şimdi varlık barışına geleceğim ama bu enflasyon muhasebesinde hızlıca bir sorayım mı? Şirketler bunu hazırlanıyor mu sizce enflasyon muhasebesine? Yani e, kaç yıldır sektördesiniz ve eminim konuşuyorsunuz birçoğuyla.
Evet. Evet.
Hem şirketler için zor bir dönem. Çünkü özellikle istihdam edilen personelin enflasyon muhasebesine dair donanımı doğal olarak, yani ben de bu gruba <laughs> dahilim, çok fazla yok.
Evet.
Çünkü biz tabii hani o bin dokuz yüz doksanlarda <laughs> siz, siz bile unuttunuz.
Yani ben de unuttum. Evet.
Nasıl bir geçiş yapacağız oraya?
E, şimdi bir yandan eğitimler devam ediyor tabii.
Hı hı.
Kurum içi eğitimler. E, bir yandan da denetim kuruluşları e, bu e, tabloları, vergi usul kanununa göre tutulmuş olan tabloları Türkiye muhasebe standartlarına çevirecek olan e, kadroları hem şirketlerin, müşterilerimiz yani onların içinde yetiştirmeye çalışıyoruz. Hem de herkese açık kurslar açarak bunu yetiştirmeye çalışıyoruz. E, maalesef e, bana hala bu duyarlılık yeterince oluşmadı gibi geliyor şirketlerde.
Hmm.
Yani sizin bizim gibi konuşuyorlar ama bunu yapma geldiğinde yine bir mucize bekliyorlar herhalde ama enflasyon çok arttı ve bunu mali tablolara bir şekilde yansıtılması gerekiyor. Ee, geçen sohbetimizde e, hatırlarsanız uluslararası kuruluşların e, Türkiye'den artık e, enflasyon muhasebesine tabi tutulmuş tablolar beklediğini söylemiştim. Onlar bu konuda ilerlediler. Bizler de denetimlerini ona göre yapıyoruz. İşte bunun hızla diğer şirketlere de yayılmasını bekliyoruz. E, Kamu Gözetim Kurumu'ndan aslında düzenleme bekliyoruz. Kamu Gözetim Kurumu bu konudaki açıklamasını geciktirdikçe e, rehavet e, maalesef dağılamıyor. Bakalım iki bin yirmi iki sonunda e, uygulanmasını bekliyoruz. Piyasa çok arzu etmiyor ama işte bekliyoruz iki bin yirmi iki sonunda.
Vergilere nasıl yansıyacak? Enflasyon muhasebesinden sonra kurumların ödediği vergiler yeni muhasebe standartlarına göre değişecek herhalde. Yani çünkü kârda olup olmamaları bile değişkenlik gösterecek.
Evet. Şimdi vergi usul kanununa göre yapılan enflasyon muhasebesi kanunla iki bin yirmi üç sonuna ertelenmişti zaten.
yirmi üç sonuna.
yirmi üç sonuna. Hı hı. Onun için biz vergisel alanda çok bir etki beklemiyoruz. Hı. Doğrudan doğruya vergi usul kanunu nedeniyle. Ee, ama özellikle şunu söyleyebiliriz. Öz kaynakları güçlü olan e, firmalar enflasyon muhasebesinden olumlu yönde etkileniyorlar. Onların e, tablolarını enflasyon gerekli haklarını teslim ediyor onlara. E, onlar daha az vergi ödüyor. Öz kaynakları zayıf, borçlanması yüksek olan firmalarsa tabii daha kötü etkileniyorlar. Daha zora giriyorlar enflasyon muhasebesiyle. Onu da iki bin yirmi üç sonunda göreceğiz.
Peki, şimdi gelelim varlık barışına. Şimdi orada geçen hafta gelen açıklamalar, yeni varlık barışı düzenlemesi. Şimdi oradan e, gerçekten Türkiye'ye ne kadarlık bir giriş beklemeliyiz? Şimdiye kadar ne kadarlık varlık barışı ile bir e, giriş oldu? Çünkü öyle ya da böyle işte Cuma günü mesela Moody's dedi ki Türkiye'nin notunu yatırım yapılabilir seviyenin altı kademe altına çekiyoruz. altı kademe, yani default'a iki kademe kaldı.
Kaldı.
Bunun sebebi de rezerviniz yok diyor. Dış finansmana ihtiyacınız var diyor ve Türkiye'nin para bulması lazım.
Evet. E, şimdi tabii görünmeyen kalemleri biz de herkes gibi izliyoruz. Oradan bir e, rakamlar geliyor.
Cari açıktaki net hata noksan keza.
Aynen e, net hata noksanlar. E, bu varlık <clears throat> barışının aslında onunla böyle entegre çalıştığını ben düşünüyorum. Hı hı. E, şimdiki varlık barışı otuz bir Mart iki bin yirmi üçe kadar geçerli. Yeni çıkan varlık barışı. Ee, geçmiş bir önceki varlık barışında vergi yoktu. Vergi tahsil etmiyordu devlet beyan ettiğiniz varlıklardan. Bu sefer bir vergi tahsil ediyor. E, kademeli olarak yüzde birden yüzde üçe kadar. Ama getirdiğiniz parayı Türkiye'de bir yıl tutarsanız o aldığı vergiyi de tekrar iade ediyor. Dolayısıyla varlık barışından aslında yine bir vergi tahsilat beklentimiz yok. Şimdi bir şey daha sundu yeni varlık barışında yeni kanun. Bir çeşit vergi inceleme kalkanı da getirdi ilaveten. Yani varlık barışıyla beyan ettiğiniz miktar kadar diyelim. Bir vergi inceleme elemanı inceleme yaptı. Sizde bir matrah farkı buldu. Eğer sizin varlık barışıyla beyan ettiğiniz rakam o bulunan matrah farkını geçiyorsa bunu böyle açıklamış oluyorsunuz. Diyorsunuz ki evet ben öyle bir e, kayıt dışı gelirim oldu ama bak varlık barışıyla bunu da getirdim. Beni bu işten affedin diyebiliyorsunuz. Hmm. Eğer ki sizin getirdiğiniz varlıktan daha yüksek bir matrah farkı bulunursa aradaki farka ancak bir ceza uygulanabiliyor. Bu da biraz önce K K M'de bahsettiğimiz gibi ilave görünmeyen bir başka avantaj olmuş oluyor varlık barışına. Yani var gücümüzle varlık barışını tüm enstrümanlarımızla diyelim destekliyor durumdayız. Fakat çok fazla, çok sık geldiği için biraz artık bu mevcut kalıcı bir düzenleme gibi algılanıyor piyasada. Onun için ya burada süre doluyormuş bir an önce bunu getireyim endişesinden çok herkes kendi pozisyonuna göre, ülkeye bakış açısına göre, diyelim seçimlere göre, seçimden sonra oluşacak duruma göre getirip getirmeme kararı veriyor. Artık vergisi varmış yokmuş ya da süre doluyormuş, böyle şeyleri çok fazla düşünmüyorlar diye öyle, öyle gibi geliyor bana. Hatta konulan tarih bile otuz bir Mart iki bin yirmi üçe kadar, işte üç ay içinde de parayı getirebiliyorsunuz. İşte otuz Haziran iki bin yirmi üçe kadar, yani seçim e, Haziran ortasında olacağını düşünürseniz, yani son gün son dakikaya kadar parayı getirip getirmeme konusunda size bir esneklik tanınmış durumda. Bugünkü yapı böyle.
Onun için de hakikaten tahmin etmek çok güç. Yani buradan para gelir mi, ne kadar gelir, gelirse birdenbire mi gelir?
Ne kadar gelir?
Gerçekten böyle maceralı bir yapı var ortada.
Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizin de vurguladığınız gibi bu bütçe rakamlarını sadece Temmuz özelinde değil, yılın geri kalanında daha fazla detaylamak, irdelemek durumundayız. Çünkü o kadar fazla düzenleme var ki e, bu noktada aslında Türkiye'nin de bütçe açığı ne kadar uyumlu olacak hedeflerle takip edeceğiz.
Doğru.
E, fokusu burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.